Hmm. Tek çift çalışalım. Bakınız arkadaşlar. Tek, den, tek denilen yere üç, çift denilen yere iki yazacaksınız. Soruları bunun sayesinde çözeceksiniz. Bunun adı alp, tek, çift yani bu kadar. Böyle düşünün. Örnek A sayısı yetmiş beş üzeri yüz elli artı yüz yirmi üzeri doksan dört artı beş yüz bir üzeri yedi yüz elli altı. Sayısı tek midir, çift midir? Soru bu. Şimdi şöyle yapalım. Mesela bu yetmiş beş tek bir sayı mı, çift bir sayı mı? Hani tek sayı ne, çift sayı ne? ikiye bölündüğünde bir kalanı veriyorsa o sayı tektir. ikiye bölündüğünde sıfır kalıyorsa o sayı çifttir. Yani paylaşılabilen sayılar çift sayılar, paylaşılamayan sayılar tek sayılar. Öyle düşünün. Şimdi o halde yetmiş beş yerine üç, yüz elli yerine iki, buraya kadar tamam mı? Şimdi üç üzeri iki neye eşit arkadaşlar? dokuza eşit, doğru. Ama dokuz sayısı tek olduğu için oraya üç yazacaksın. dokuzu da yazmana gerek yok.
O zaman hocam iki iki yazacak.
Evet. Bu da üç. Şimdi üç, altı, sekiz, iki. O halde sayımız çiftmiş arkadaşlar. Soru bitti. Bu kadar. Yani siz bu sayede tek üzeri tek, tek üzeri çift, çift üzeri tek, çift üzeri çift, çift artı çift, çift eksi çift, tek artı tek, tek eksi tek, tek çarpı çift, çift çarpı tek. Bunların hiçbirini bilmenize gerek yok. Anlaştık mı?
Harika hocam.
<laughs> Şimdi bak mesela A sayısı, bak şimdi tek üzeri tek artı çift üzeri tek artı tek çarpı çift üzeri tek. Sayısı tek midir, çift midir? Buna bakalım. Ben zaten hiç unutmuyorum, kendim hazırlanırken ilk sayfada, daha birinci sayfada kitabı açtım. Sağ tarafta, birinci sayfanın sağ tarafında o tek üzeri tek falan vardı. Hemen kitabı kapatmıştım yani, hani o, <laughs> bunları nasıl öğreneceğim falan demiştim. Hiç unutmuyorum. Şimdi oysa ki üç çarpı iki üzeri üç, değil mi? Buraya kadar tamam. Niye eşittir atmıyorum? Çünkü eşit değil. Hani eşittir demek iki eşittir ikidir. Ama biz normunu buluyoruz. Hani niteliğini buluyoruz. üç üzeri üç nedir? yirmi yedi. yirmi yedi nedir? üçtür, değil mi? yirmi yedi üçe eşit.
Ya iki.
iki. Bu da üç çarpı iki. Hani iki üzeri sekiz ya, sekiz yerine iki yazdım. O halde üç artı iki artı iki üç altı. Şimdi topla bunları. üç, yedi, yedi yerine üç yazalım. Demek ki üç tek olduğundan A sayısı da tek bir sayıymış M. Bu kadar teklik çiftliği hallettik yani. Daha ne olsun yani. Siz gene uğraşıverin, tamam mı? Şimdi de alppencere çalışalım.
Ne?
Alp pencere.
Ben hocam bunu anladım. Pencere.
Alp pencere. Alp Windows. Hani adam Windows demiş. Biz alppencere deyince hani herhalde çok bir problem olmaz yani. Bak şimdi iki x artı beşin üç x eksi iki ile çarpımı nedir? Dendiğinde sen kardeş bir dikdörtgen çizeceksin. Dikdörtgenin alanı mantığıyla bu soruyu çözeceksin. Şöyle ki bak şimdi. Bunu biz dört eşit parçaya bölelim. Böldük. Şimdi dikkat et. Burası şu mavilenelim. iki x, burası beş olsun. Bu uzunluk üç x, bu uzunluk eksi iki olsun. Dikdörtgenin alanı mantığına göre üç x çarpı iki x altı x kare on beş x eksi dört x eksi on. O halde altı x kare artı on bir x eksi on, soru bitti. Hocam ne gereği var birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci çarpsak?
Benim doktorum.
Arkadaşlar bu daha pratik yani bence. Yani isteyenler onunla yapabilir yani. Mesela bunu da ben iki x artı dört, bakınız iki x artı dört diyorum. dört x kare sekiz x sekiz x on altı diyorum. Buraya kadar tamam. O halde burası dört x kare artı sekiz x, sekiz x daha on altı x artı on altı arkadaşlar. Bu kadar. Yani siz böyle e, bu tarz çarpımları çok rahat yapabilirsiniz bundan sonra. Mesela iki x eksi üç dört x artı beş, iki x eksi üç dört x artı beş. Buraya kadar tamam mı? Şimdi sekiz x kare eksi on iki x on x değil mi? Eksi on beş.
Buradan sekiz x kare on x eksi on iki eksi iki x değil mi? Eksi on beş. Oldu mu buraya? Tamam. Bir de şundan çözelim. X, iki x artı dört, iki x eksi dört. Bir de bunu yapalım. iki x artı dört, iki x eksi dört. dört x kare, sekiz x, eksi sekiz x, eksi on altı. Buradan dört x kare, eksi on altı. Aferin size. Bu kadar. Bir de bir, bir soru daha var aklımda. Bak onu da çözeyim de bir şey yerine varsın. üç eksi iki x çarpı x artı beş. Hani şöyle söyleyeyim. Hani herkes tabii ki bunu hata yapmaz ama genelde hata yapın oluyor yani. Siz korkmayın bakın. Bu metotla üç, bura eksi iki x, burası x, burası beş bakın. Şimdi bunu yapalım.
Üç.
üç x eksi iki x kare on beş eksi on x.
Eksi
Şimdi eksi iki x kare
eksi
eksi yedi x artı on beş. Aferin. Çünkü bir de şöyle düşünün. Siz bu metotla önceden çalışmıştık. Çok zorlanmadığınızı fark ettim. Ha, demek ki az metot olmalı. O zaman daha başarılı olunuyor. Hani her biri için farklı farklı formüller ortaya korsak o zaman olmuyor yani. Bu tarz bir soruyu nasıl yaparız? Bu elbette x artı bir bölü x çarpı x artı bir bölü x'tir değil mi? O halde bakınız. Burası x, burası bir bölü x, burası bir x, burası bir bölü x. O halde burası x kare, burası bir, burası bir, burası bir bölü x kare. O halde x kare artı iki artı bir bölü x karedir. Soru bitti. Yani e, pencere metodu size hayırlı, uğurlu olsun arkadaşlar. Ama aklıma bir şey daha geldi. Bak hiç böyle bitiremiyorum ya. Bitmiyor yani. Şimdi aklıma şu geldi. X artı y artı z çarpı x artı y artı z desek. Hayda hocam ne yaptınız? Pencere diyorduk. Efendim?
İki pencere.
Üçlü pencere mi yapalım? Wow, iyisiniz. Haydi bakalım. Üçlü pencere yapalım diyor arkadaşlar. Yapalım arkadaşlar. X, Y, Z. Ha anladım, bir dakika. Şöyle yapalım. Büyükçe bir şey çizelim. X, Y, Z. Hadi bakalım. X, Y, Z. X, Y, Z. Ama buradan çıkacak mı emin değilim ya. Çıkar mı sizce? İyi hadi bakalım. X kare, Y kare, Z kare. Bu şiir gibi yazalım. Tamam mı? Şimdi X ile başlıyorum. X, Y, X, Y, X, Z, X, Z. Oluyor mu? Görüyor musunuz? Y, Z, tabii ki Y, Z. O zaman önce ben şu x kare, y kare, z kare yazayım buraya. Hani toplayacağız ya bunları. Allah Allah. Şimdi burada da arkadaşlar x, y, x, y daha iki tane. Buraya gelirim. X, Y yazarım. X, Z, Y, Z. Soru bitti bu kadar. Yani x artı y artı z'nin parantez karesidir bu açılım. Hani burası x artı y artı z'nin parantez karesi ya. E şimdi bunu ezberlemek gerek yok bence. Hadi bir şey daha geldi aklıma bak. Çok mu oluyor hani? Mavi cinsin öyle reklamı vardı. Çok oluyor falan diyordu. Turkcell de artık mavi bir reklam yapsa iyi olur yani. X artı y'nin küpü. Hayda. Buyur buradan yap. Hocam çok çok gittiniz falan hani. Bunun tabii ki Pascal üçgeniyle binomla minomla x küp artı üç x kare y artı üç x y kare artı y küp olduğunu biliyorsunuz. Ama acaba pencereyle çözülebiliyor mu bu? Bakalım. X artı y çarpı x artı y çarpı x artı y. Ben diyorum ki pencereyle şurayı çözeriz. X kare artı iki x y artı y karedir. Pencereyle burayı çözeriz. Doğru mu? Pencereyle orayı çözdük varsayın. O zaman ne yaparım? Tabloyu çizerim. X kare, iki x y, bir de x artı y. X kare, iki x y, y kare değil mi? Burası x, burası y. O zaman x küp, y küp oluyor mu? Şuraya iki idi. iki x kare y, x y kare. X kare y, y kare, iki x y kare. O zaman biz şimdi bunları toplayalım. Bak şimdi. X küp artı iki x kare, x kare y, hani iki x kare y, x kare y, üç x kare y, doğru mu? üç x y kare artı y küp. Soru bitti. Yani ya da şöyle söyleyeyim. Siz bir şeyi, evet biz bugün en temel kavramlardan Alppencereyi çalıştık. Ama bakın bir şeyi iyi bilirseniz diğerlerine nasıl yansıtıyorsunuz? O yüzden matematik çok bir konu içermiyor aslında. Ama sen bir yeri iyi bilmeyince ileride orayı formülle öğreniyorsun. O yüzden gelin doğru metotla çalışalım. Yani matematiği doğru yöntemlerle öğrenelim. Zaten matematik öğretimde en büyük aksaklığı metot yanlışlığı ortaya koyuyor. Metodumuzu iyi seçelim arkadaşlar. Burayı geçtim artık. Şimdi de alpceviz çalışalım. Bakalım nereye gideceğiz. Bakınız. iki tane ceviz artı dört tane ceviz ne yapar?
Altı tane ceviz yapar.
İşte bu altı cevizi sizden ricam böyle yazmanızı istiyorum. Bunu düşünün. İyi de hocam cevap altı ceviz. Niye bu kadar uğraşıyorsun? Ya birazcık uğraşalım ya, ne olur yani. üç pırasa artı iki pırasa nedir? Elbette beş pırasadır. Biz bunu pırasa parantezine alıyoruz. üç artı iki beş pırasa. Mesela altı kiraz artı kiraz nedir?
Yedi.
Şimdi arkadaşlar burada bir varmış gibi düşünün. Bu bir an için sen K'yi dışarı yazdığında bir an için bu K'yi ve bu K'yi kapattığını düşün. Kapat bunları elinle. Ne kalır geriye?
Bir.
altı artı bir kalır. O da yedi K'dır. Evet. Yani bunu düşünün bak. Mesela sekiz x artı üç x nedir dendiğinde
On bir.
sekiz artı üç on bir x'tir. Mesela dokuz y eksi on y nedir dendiğinde dokuz eksi on y'dir. O da eksi bir y'dir. O da eksi y'dir elbette. Buraya kadar tamam mı? Şimdi bakın sen bu mantığı ilerletsen, birazcık ilerletelim. altı x y artı beş x. Şimdi arkadaşlar burada ortak olan şeyi daire içine alıyorsun. O halde x parantezine alıyorsun. Şimdi ortak yaptığın şeyleri kapatıyorsun. altı y artı beş oluyor mu? iki x y eksi y. Y parantezinde iki x eksi bir. Daha da ilerleyelim. üç x kare y eksi x y. O zaman bunu sen üç x x y eksi x y düşün. Şimdi burada x var, burada da var. Y var, burada da var. Başka bitti bak. O zaman yazıyorum. X çarpı y parantezinde üç x eksi bir. Soru bitti.
Oluyor mu buraya kadar? Mesela beş artı beş artı beş nedir arkadaşlar? üç tane beş. iki üzeri on artı iki üzeri on. beş çarpı iki üzeri on artı iki üzeri on nedir? iki üzeri on parantezinde aferin. O da altı tane iki üzeri on. Mesela yedi çarpı x üzeri dört artı iki çarpı x üzeri dört nedir dediğimde x üzeri dört parantezinde yedi artı ikiden dokuz. Bravo. Peki A B eksi A bölü A desem. A parantezinde B eksi bir bölü A'dır. A'lar gider. B eksi A'dır. Doğru mu? Peki iki kök altı artı beş kök altı artı kök altı nedir desem. Hocam kareköklü sayılara gittiniz.
Yedi, sekiz, sekiz, altı,
dokuz. Kök altı parantezinde iki artı beş artı birden cevap
birden, sekiz,
kök altı. X kare y eksi x desem. X parantezinde x y eksi birdir. Doğru mu? Şimdi x eksi y artı iki çarpı x eksi y nedir desem.
üç,
Sen şimdi x eksi y parantezinde bir artı ikiden burada gizli bir var ya, üç tane x eksi y'dir.
üç,
Doğru mu? Yani ben burada şunu anlatmak istiyorum. Gelin metoduyla, yani yöntemiyle çalışalım. Mesela şu kalorifer peteğini sök desem ben, sen kalksan, e, kucaklayarak sökmeye kalksan arkadaşlar, bu anlamsız olur. Yani her şeyin bir yolu, yordamı var, yöntemi var. O yüzden yöntemiyle çalışalım lütfen. Doğru yöntemle çalışalım. O zaman çok güzel yol alırsınız. Son olarak bir şey daha vermek istiyorum. Bitiriyorum bakın. Alp işaret.
Altı,
Evet, onlar. Artı ile artının çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile artının çarpımı eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı. Bunlar bölmede de geçerli. Artı sekiz çarpı eksi iki, eksi on altıdır. Eksi dört çarpı eksi üç artı on ikidir. Eksi sekiz bölü eksi iki artı dörttür.
Bunları minimum pekiştirin arkadaşlar. Yani çalışın. Mesela biz şimdi şuna dikkat edin. dört tane kalıp vereceğim. Şimdi birinci kalıp eksi iki eksi sekiz nedir? Şimdi bunu düşünün. İkinci kalıp iki eksi sekiz nedir? Üçüncü kalıp alpşıkıdım diyoruz bu kalıba. Eksi sekiz artı iki nedir? Yani yirmi diyelim şimdi. Bir de dördüncü kalıp var. Hani yeri gelmişken dördüncü kalıbı da yazalım buraya. O da üzülmesin. Dördüncü kalıpta da iki eksi eksi sekiz nedir mesela? Şimdi biz şu birinci kalıbı başlayalım. Eksi ondur. Hani bunu şöyle düşünün. Kırmızı iki, kırmızı sekiz daha ne yapar? Ortak parantezi alıyormuş gibi düşünün. Kırmızı iki, kırmızı sekiz daha kırmızı on yapar. Veya iki lira borcum var. sekiz lira daha borç yaptım, on lira borç. Veya eksi yöne bir, iki adım gittim. Sonra sekiz adım daha gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nereye gelirim? Eksi ona gelirim. Öyle de öğrenebilirsiniz. Yani bu size kalmış. Hanginiz nasıl, ister sayı doğrusundan öğren, ister kar zarardan öğren. Bir de hava eksi iki dereceydi. İşte müthiş soğuklar geldi. Eksi sekiz derece daha soğuk geldi. O zaman hava eksi on derece oldu. Öyle de düşünebilirsiniz. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. Bakın bir binadasınız diyelim. Şimdi siz eksi ikinci kattaydınız. Eksi sekiz daha indiniz. Hani sekiz kat daha indiniz. O zaman ne olur? Eksi ondasınız yani. Böyle kodlayabilirsiniz. Şimdi hep derdiniz ilkokuldayken ikiden sekiz çıkmaz. sekizden iki çıktı altı. Bunu böyle öğrenebilirsiniz. Şöyle de öğrenebilirsiniz. iki lira alacak, sekiz lira verecek, alacak verecek ne? Eksi altı. Mesela sayı doğrusundan öğrenelim. iki birim sağa, bir, iki. Sonra altı birim öbür tarafa. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte burası eksi, şey altı demişim pardon. Eksi sekiz adım gidecektik. altı, yedi, sekiz. Burası nedir? Eksi altıdır yani sonuç. üç eksi on nedir arkadaşlar? Eksi yedi. Bunları pekiştirmeliyiz zaman içerisinde. Abi şıkıdım ne? Hani düğünlerde oynuyorsunuz ya, şıkıdım şıkıdım. Artılı sayılar başa geçiyor arkadaşlar. Bu kadar. Eksi dört artı beş nedir?
Artılı sayı beşi başa alıyorum. Cevap bir bak. Mesela eksi sekiz artı bir nedir? bir eksi sekizdir. O da eksi yedidir. Artılı sayılar şıkıdım şıkıdım başa alınıyor. Evet, öyle düşünün. Şimdi bu dördüncü kalıbımıza gelelim. Eksi ile eksi yan yana gelince çarpılır. Tamam mı? Hani çarpılıyor. Tamam. O zaman ne oluyor? sekiz. Cevap on. Mesela üç eksi eksi dört değil de artı dört nedir? üç eksi dörtten eksi birdir. Eksi sekiz eksi eksi altı eksi üç nedir? Önce parantez içi yapılır. Sonra işaretler çarpılır. Yan yana işaretler çarpılır. Sonra apşıkıdım. Cevap bir. Buraya kadar tamam mı? Son bir soru çözelim, bitirelim bugünkü çalışmamızı. Eksi sekiz, eksi iki, eksi, eksi altı artı iki, eksi üç, eksi on. Evet. Bunu nasıl yaparız?
Parantezde parantez yap. Eksi on. Eksi, eksi dört. Yedi. Altı. Eksi bir.
Bu aşamada anlaşılmayan bir yer var mı? Yok. Bir dahaki dersimize görüşürüz. Allah'a ısmarladık.